Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 26 Nisan benim doğum günüm ve doğum günüme gelen hediyeleri sizlere açmaya çalışacağım. Bunu ilk defa yapıyorum. Hatalarım olursa kusura bakmayın. Kaç yaşına geldim derseniz 40 yaşına geldik. Ve sizlere öğretmen arkadaşlarımdan, öğrencilerimden gelen hediyeleri açacağız. Ve birbirinden ilginç güzel hediyeler var. Tabii ki bu kanalda şunu da diyebilirsiniz. Bir öğretmene ne hediye alınır? Bir erkek arkadaşınıza ne hediye alınır? Bir babaya ne hediye alınır? Bunun gibi sorulara cevap bulabilirsiniz. Bakalım tahmin ettiğiniz şeyler mi? Tabii ki bazı olmazsa olmaz hediyeler var tahmin edebileceğiniz. Bazen de hiç tahmin edemeyeceğiniz hediyeler var. Tabii hediyenin en ilginç, en şaşırtıcı olanı en sona bıraktık her zaman gibi. Tabii ki kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Tahminlerinizi yorum kısmında ben de tahmin etmiştim veya sizin önerileriniz varsa onları da yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Hemen böyle yakınımızdan başlayacak şekilde hediyeleri açmaya başlayalım. Evet, en yakınımdaki hediyeden başlayalım. Bu hediyemiz, bakalım tahmin edebilecek misiniz? Güzel, şık bir gömlek. Bunu Fatma hocamız ve değerli eşi Mehmet Bey tarafından gelmiş bir hediye. Bedenler de çok güzel bir şekilde tutturulmuş. Tam da bu mevsimde giyilebilecek bir hediye. Kendilerine teşekkür ediyorum. Daha sonra yine yakınımda bir hediye. Bunu da Sevil arkadaşım ve hocamız, aynı zamanda değerli eşi İbrahim Bey tarafından alınmış bir hediye. Bu da yine çok güzel, hafif bir şekilde giyebileceğim bir şık bir tişört görüldüğü gibi. Şöyle istiyorsanız açabilirim. Gayet hoş görüldüğü gibi. Evet. Şöyle ön taraftan devam edelim. Yine erkeklerde olmazsa olmaz hediyelerden Atilla hocamızın bizler için aldığı güzel bir, tabii ki bakalım, açık bir renk, güzel bir gömlek. Kendisine teşekkür ediyorum. Tabii ki hocalarımızın, arkadaşlarımızın keselerine bereket. Evet, arkadaşlardan devam edelim. Evet, ilginç bir hediye. Selma hocamızın güzel bir hediyesi. Bakalım ne gelmiş. Bu da erkeklerde olmazsa olmaz. Her zaman gibi. Evet, güzel tıraşlar için, evet, mesaiye tıraşlı başlayabilmemiz için güzel bir tıraş seti almış hocamızın kesesine bereket. Evet, eşimden Farklı hediyeler var. Bakalım eşim neler almış bizim için. Şöyle poşetimizi yana koyalım. Şöyle güzel bir açık renk. Önümüz yaz malum. Güzel bir tişört. Ve yine yazın giyebileceğimiz güzel, rahat iki adet pantolon. Kendisine teşekkür ediyorum. Keselerine bereket. Evet, bol miktarda kıyafetimiz var. Tabii ki kıyafet kısımlarını geçtik şu an. Başka neler var? Öğrencimiz ziyaret etti bugün. Kendisi Rizeli. Evet, bunu nereden anlıyoruz aynı zamanda? Kendisi bize çay getirdiler. Şöyle güzel bir yöresel bir çayları var. Tabii ki çayın yanında tatlı gider diye bir de kendisi bize tatlı getirmiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bol miktarda tatlımız da var. İftarda afiyetle yemeye başlıyoruz. Tabii ki farklı bir hediye. Yine çiçeklerimiz var burada. Çok hoş. Bu da 12. sınıf öğrencilerimizin aldığı güzel bir çiçek. Bir de kızım, oğlum, iki oğlum ve eşimin böyle iş yerine göndermiş olduğu çok güzel kokulu bir şık bir çiçek. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bir de tabii ki olmazsa olmaz, yiyeceğe çok düşkün olduğumu, tatlıyı çok sevdiğimi bilen değerli arkadaşım Yasemin Hocam ve eşleri Onur Bey de çok güzel bir şekilde bana çikolata göndermişler. Keselerine bereket. Canınız çekmesin diye içini açmıyorum. Gerçekten mükemmel çikolatalar var içinde. Keselerine bereket. Çok sağ olsunlar. En son sürprizi sona bırakacağım demiştim sizlere. Evet, bu da şu an YouTube'a yeni başladık. Amatör olarak yapıyoruz. Öğretmen arkadaşlarım, beraber mesai arkadaşlarım, beraber mesai harcadığımız arkadaşlarım YouTube için seslerin daha kaliteli olması için, yani şu anki sesten daha iyi olabilmesi için bir ses sistemi seti almışlar. Şöyle şık bir mikrofon var setimizin içinde. Çok güzel bir kulaklığımız var. Şöyle görüldüğü gibi 10 numara bir kulaklık. Tabii ki yan tarafında aparatları, sesle mikrofonun aparatları. Tabii devamı var. Sesimizin stüdyo ortamında çıkabilmesi için, cızırtıların engellenebilmesi için bir aparatı var. Bir de en son olarak da görüldüğü üzere ayakları var sistemin oturabilmesi için. Bir de hocalarım çok güzel bir şekilde üzerlerine ilginç notlar yazmışlar. Onlara beraber bakalım. Evet, güzel bir not var. Belki görebiliyorsunuz. Eski toprak olmak, toprak olmaktan iyidir. 41 kere maşallah şeklinde bir notumuz var.
Bu tarafta çat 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 quickly quickly diye bir gülücüklü bir notum. Benim kullandığım kelimeleri arkadaşlar espri olsun diye yazmışlar. Yine estağfurullah kelimesini biraz fazla kullanıyorum galiba. Arkadaşım burada belirtmiş. Bir de başka bir arkadaşım ise duygularımla oynama şeklinde bir not yazmış. Bir de 40 yaşla alakalı Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayeti kerimeden bahsetmiş. Burada onun da notu var. Hangi ayet olduğu burada yazıyor. Bir de tabii ki öğrencilerimizden gelen çok güzel notlar var. Beni çok heyecanlandıran, çok mutlu eden. Birkaçını sizlere okuyacağım. Ha bir de unutmadan oğlum ve kızım hediye vermişler. Kargodaymış. Her zaman bu hatayı ben yapardım. Hep hediyeler kargoda olurdu. Biraz geç verirdim. Bu sefer onlar benim hediyem geç geliyor. O da bana bir ders olsun. Bundan sonra hediyelerimi erken vereyim. Ama tabii ki onların çiçekleri gelmiş oldu. Bir de doğum gününün olmazsa olmazları pastamızı az önce yedik. Yine pasta ikramı oldu iftar sonrası. Bir de bu etkinlikler gece 00'dan itibaren başladı. Ve gerçekten çok güzel bir şeydi. Yani peş peşe mesajların gelmesi, duygu düşüncelerin iletilmesi, o saatte sizleri düşünülmesi, sizin yeni yaşınızın kutlanılması gerçekten gurur verici bir şey. Ben size birkaç tane gelen notlardan görüldüğü gibi bir ton not geldi. Tabii hocalarıma teşekkür ediyorum, öğrencilerime teşekkür ediyorum bu güzel notlar için. Bunlardan birkaçını okuyayım sizlere. Hayatın her döneminde mutlu ve sağlıklı olmanı diliyorum. Dershanemizin komedisi, sizi çok seviyorum. Sizin güzelliğiniz bizim de neşemize yansıyor. Ümit Hocam doğum gününüz kutlu olsun. Güzel güzel notlar. Yine bakıyoruz. Doğum gününüz kutlu olsun Ümit Hocam. Ümit Bey iyi ki doğdunuz. En sevdiğiniz öğrenciniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Ayrı ayrı çok seviyorum. Notları okumaya devam ediyoruz. İyi ki doğdunuz. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Bugünden itibaren daha mutlu, daha sağlıklı, daha huzurlu günler yaşayın. Yaşamazsanız da hayattan keyif almaya çalışın. Yeni yaşınızda tüm dileklerimiz gerçek olsun. Hayat size hep gülsün. İyi ki hocamızsınız. Gerçekten ben de sizlere aynı temenniler, aynı dileklerde bulunuyorum. İyi ki doğdunuz. Bize yol gösteren hocamız. Emeklerinizi asla ödeyemeyiz. Umarım bu yaşınız yaşlarınızın en güzel olur. Tekrardan iyi ki doğdunuz. Evet, benim için çok farklı bir doğum günü oldu. Bundan öncekiler de güzeldi. Ama pandemi döneminde özellikle şu günlerde bu da farklı bir etkinlik oldu. Ümit Hocam iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız canım hocam şeklinde bir not. İyi ki ayrı yazılır, yanlış yazdım demiş. İyi ki doğdunuz Ümit Hocam yazmış. Doğum günün kutlu olsun, yarın bugünden daha mutlu olun Sayın Ümit Hocam demiş. İnşallah hep beraber güzel günlerimiz olur. Sevgili hocam, öncelikle doğum gününüzü kutlarım. Nice yaşlarınız olsun. Sizi tanıdığım için çok memnunum. Sizin gibi değerli bir hocaya tanıştığım için mutluyum. İnşallah sizin gibi değerli öğrencileriniz iyi yerlere gelirim. Bunda şüphem yok. Diğer öğrencilerimden de çok güzel yerlere gelip görüştüklerim var. İnşallah sizler de iyi yerlere geleceksiniz.
Hem siz benimle hem de ben sizin gibi hocam olduğu için gurur duyuyorum. Doğum gününüz kutlu olsun demiş. Son notumuz. Sevgili Ümit Hocam, çıktığım bu eğitim öğretim yılında tanıdığım en iyi hocalardan birisiniz. Bence bir öğretmen ya da bir hoca öğrencilerine sevgi şefkat vermeli. Siz de böyle birisiniz. İnşallah olmaya çalışıyoruz. Bizim iyiliğimizi öğrenmemizi istiyorsunuz ve bunu layıkıyla yerine getiriyorsunuz. Dershaneye geldiğim ilk gün hiçbir şey bilmiyordum. Buraya siz gösterdiniz, siz tanıttınız ve sanki burası bizim evimiz yuvamış gibi hissettirdiniz. Siz beni sevmeseniz sekreter diye hitap etmezdiniz. Ben buraya sizi ve hocalarımı seviyorum. Ayrım yapmıyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur. Sekreter. Evet, bu öğrencimiz de benim sağ kolum gibi. Kendisine sekreter unvanı var. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Evet, böyle güzel notlarımız var. Atladığımız inşallah not yoktur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber bu pandemi dönemini atlatırız. Daha güzel doğum günlerinde inşallah buluşuruz. Hepinize sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. İyi ki beraberiz. Yani bu kadar masraf yaptınız, bu kadar güzel hediyeler aldınız. İnanın çok mutluyum. İyi, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.